Everest, dünyanın tepesi, uzaya en yakın yer. Ama ölüm burada kol geziyor. Tek bir yanlış adım sizi binlerce yıl kalacağınız bir buzulun içine hapsedebilir. Kimseden yardım beklemeyin. Yalnızsınız. Ölmüş bedenler dağcılara yol gösteren birer işaret levhası olmuşlar. Her şeye rağmen yüzlerce insan buraya gelmekten kendini alamıyor. Yanınıza sıcak bir çay alın. Çünkü bu yolculuk içinizi üşütecek. Uzun yıllar boyunca birçok kaşif Everest Dağı'na tırmanabilmenin yollarını aradı. Ama gidenlerin birçoğu ya hiç geri dönemedi ya da zorlu şartlara yenilerek hedeflerinden vazgeçti. Bu bölgenin yerlileri olan Sherpa halkı tarafından kutsal kabul edilen dağ, onların verdiği isimle dünyanın ana tanrıçası olarak biliniyor. Ve zirve yolculuğu yapacak olan dağcılar için dini ayinler düzenliyorlar. Bu dağlık bölgenin en yüksek noktası olan sekiz bin sekiz yüz kırk dört metrelik Everest tepesine tırmanmayı ilk başaranlar Yeni Zelandalı dağcı Edmund Hillary ve Tibetli rehberi Tenzing Norgay'dır. bin dokuz yüz elli üç yılındaki bu tırmanış zaferlerin ilkiydi. Yaptıkları hiç kolay değildi. Zaman zaman eksi altmış dereceye kadar düşen soğuk ve üç yüz kilometreye ulaşabilen rüzgar hızı, yetersiz oksijen sizi birkaç dakika içinde öldürmeye yetecektir. Yüzlercesi gibi. Kimileri ise o dağdan delirerek iniyor. Şu buzullara dikkatli bakın. İçlerinde birçok insanın bedeni var. Ve bu yükseklikteki buzulların içinde binlerce yıl daha ölmüş bedenleri kalacak. Kimse onların nerede olduğunu, bedenlerini arayamaz. Onları çıkaramaz. Everest'in nasıl bir yer olduğunu umarım biraz anlamaya başlamışsınızdır. Daha ne ilginçlikler göreceğiz beraber. Bekleyin, video biraz daha ilerlesin. Çin ve Nepal'in sınırını oluşturan Everest'e tırmanmanın birkaç yolu var. Ama genellikle insanlar Nepal'in başkenti olan Katmandu'dan gitmeyi tercih ediyor. Bunun nedeni hem yolculuğun daha kolay hem de güzergahın daha güzel yerlerden geçiyor olması. Ortalama iki, bazen üç ayı bulabilen zirve tırmanışı için otuz bin ile doksan bin dolar arasında değişen bir bütçeyi gözden çıkarmanız gerek. Binlerce metre yükseklikte seçeneğiniz olmadığı için hem fiyatlar yüksek hem de devletin aldığı ücretler var. Zaten öyle herkes tırmanamıyor. Elinizde fiziksel yeterliliğinizi ve tecrübelerinizi kanıtladığınız belgeleriniz olmak zorunda. İlerlediğiniz haftalar boyunca karşınıza küçük yerleşim yerleri ve Everest'te ölen dağcılar için yapılmış anıtlar çıkıyor.
Rakım yükseldikçe soğuk artıyor, oksijen oranı azalıyor. Bu artık her şeyin daha zor olması demek. Adımlarınız ağırlaşıyor. Yükünüz kat ve kat daha ağır, uykunuz daha uzun ve hava çok daha soğuk. Ana kamp denilen ve dağcıların merkezi olan bölge beş bin yüz metre rakımda. Buradan öteye çoğu dağcı gitmiyor. Çünkü sonrası artık çok daha riskli olduğu için profesyonellerin işi. Ama esas macera aslında buradan sonra başlıyor. Ana kamptan zirveye doğru giden yol ölü bedenlerle dolu. Ve bu cesetler çok eski de sayılmaz. Belki birkaç dakika önce çeşitli nedenlerle hayatları son buldu. Belki de onlarca yıldır oradalar. Everest'te ölenlerin çoğu orada bırakılmak zorunda. Kimse onları alıp götüremez. sekiz bin metre yükseklikte sıradan yaşantınızdan çok daha farklı bir dünyadasınızdır. Çok zorlu ve dar güzergahlar hareket alanınızı kısıtlarken oksijen tüpleri kullanmak zorundasınız. Çünkü belli bir yükseklikten sonra hayatta kalmanıza yetecek oksijen bulunmuyor. Her an iki bin metrelik uçurumlardan sonsuzluğa yuvarlanabilir ya da irtifaya alışamadığınız için bir anda ölebilirsiniz. Bedeninizin bu kadar zorlandığı bir ortamda altmış yetmiş kiloluk bir insanı bırakın binlerce metre aşağı taşımaya, durup onlara yardım etmeye bile pek şansınız yok. Hava o yükseklikte inceldiği için helikopterler de orada uçamıyor. Artık ölü bedenler güzergah işaretlerine dönmüş. Örneğin Tsewang Paljor isimli bir dağcı tırmanışında korkunç bir kar fırtınasıyla karşılaşıp yaşamını kaybetti. Giydiği parlak çizmeler yüzünden yeşil botlar olarak anılan Paljor'un cesedi zirve mesafesini ölçmek için kullanılıyor. Zirve yolculuğu yaparken geceleri dinlenmek için çadırınızı kurduğunuzda eksi otuzlu derecelerde ve şiddetli rüzgarda içeride korkuyla beklerken insan çığlıkları işitebilirsiniz. Bunlar dostları ölen dağcıların çığlıkları. Ama yapacak pek bir şeyiniz yok. Oturup sizin başınıza da aynı şeyin gelmemesi için dua etmekten başka. Bazı cesetlere ise bir daha hiç ulaşılamıyor. Devasa büyüklükteki bir araziden bahsediyoruz. Ama bulunamamalarının bir diğer nedeni ise tırmanış sırasında düşerek binlerce metre aşağıdaki buzullarda kaybolmaları. Gökdelenlerden kat kat büyük olan bu buzulların içine düşen insanlara ulaşmak artık imkansızdır. Onları unutmaktan başka elden ne gelir ki? Zirve denemesini ilk yapan isimlerden olan George Mallory'nin donmuş cesedi yetmiş beş yıl sonra bulunabildi. Arkadaşı Andrew Irvine'in ise buzulların içinde olduğu düşünülüyor. Kendisinden eser yok.
Bu ölümlerin çoğu yedi bin dokuz yüz metreden sonra başlayan ve ölüm bölgesi adı verilen alanda gerçekleşiyor. Bu işin şakası yok. üç yüzden fazla dağcı ölüm bölgesinde hayatını kaybetti. Beyin ödemi, akciğer anemisi, felç, kalp krizi geçirmek buradaki ölümlerin nedenlerinden sadece biri. Bu yüksekliğin diğer bir etkisi de delirmek. Evet, deliriyorlar. Yükseklik ve oksijen eksikliği çadırlarda oturan bazı dağcıların bir anda kendilerini bambaşka bir dünyada sanarak dışarı doğru koşmalarına ve ölmelerine neden oluyor. Orada her şey olduğundan otuz kırk kat daha zor hissettiriyor. İki adım atıp dinleniyorsunuz, sonra iki adım daha atıp bir kenarda yeniden dinlenmeye başlıyorsunuz. Uykunuz geliyor ve eğer uyursanız bir daha uyanamazsınız. Dağcılar kendilerini yükseğe alıştırmak için ana kampta ortalama bir hafta, diğer her birkaç yüz metrede bir de ortalama iki gün bekleyerek beyin ve ciğerlerinin rakıma adapte olmalarını sağlıyorlar. Tabii ki bu sadece kötünün iyisi denilebilecek bir adaptasyon. Ölüm her şeyin en kötüsü olsa da dağcıların önemli bir bölümünde kalıcı hasarlar oluşuyor. Dondurucu soğukta yüzlerce kilometre hızla esen rüzgarların olduğu bir bölgede eğer vücudunuzun en ufak bir yerinde açıklık olursa o uzvunuzu kaybedeceksiniz demektir. Everest'e tırmanan bazı dağcılar binlerce dolarlık özel ekipmanlarına rağmen ayak parmaklarını ya da kol ve bacaklarını soğuk nedeniyle kaybettiler. Sorunlar sadece bunlarla kalmıyor tabii ki. Sayısız problem arasında bir de yukarıdan yuvarlanan kayalar büyük tehlike yaratıyor. Ve bu anlattıklarım tırmanış için en uygun dönem olan ilkbahar mevsiminde yaşanan şeyler. Yılın diğer zamanlarında tehlike kat ve kat daha fazla. Her sezonda mutlaka ölenler oluyor. Everest'te ölen ilk kadın ise Hanneli Schmitz'tir. Aşırı soğuğa maruz kalmaktan yaşamını kaybeden Alman dağcının son sözlerinin su, su olduğu söyleniyor. Zamanla Alman kadın olarak anılan Schmitz'in cesedi dinlenmek için sırt çantasına yaslanarak oturması nedeniyle kimileri tarafından oturan kadın olarak isimlendirilmiş. Everest'e çıkan ilk Türk ise aynı zamanda Akut'un kurucusu olan Ali Nasuh Mahruki. bin dokuz yüz doksan beş yılında Yapı Kredi sponsorluğunda zirvede Türk bayrağını dalgalandıran Ali Nasuh Mahruki, zirvedeki nefes alışveriş zorluğunu sanki dört yüz metre engelli koşuyu henüz bitirmiş gibi hissediyordum diye anlatıyor. Bugün Everest'in tepesine çıkışın on sekiz farklı yolu var ve her birinin kendi içinde farklı tehlikeleri mevcut. Ancak zirve hiçbir ülkenin toprağı olarak kabul edilmiyor. Nepal ve Çin, Everest'in zirvesi için iki ülkenin kesişme noktası olduğu konusunda anlaşmışlar.
Milyonlarca yıl önce Hindistan Yarımadası ve Tibet Yaylası'nın birbirini sıkıştırmasıyla yükselen platoda iki buçuk milyon yıl önce de Everest tepesi ortaya çıktı ve her yıl dört milimetre daha yükselmeye devam ediyor. Günümüzde ise dünyanın uzaya en yakın yeri olan bu tepe, dağcıların bıraktıkları çöpler nedeniyle aynı zamanda dünyanın en kirli dağlarından biri olmuş. Zirveyi görmek, dünyanın en tepesine çıkmak, gezegenimize yukarıdan bakabilmek, hayatı pahasına zor olanı başarmanın heyecanı kimilerini oraya çekerken kimilerimiz neden sorusunu sorabilir. Ama dağ orada. Dünyanın ana tanrıçası orada ve keşfetme arzusu bazen yaşama arzusunun bile önüne geçebiliyor. Tıpkı bir komutanın yeni bir şehri fethetmesi gibi, bir avukatın önemli bir davayı kazanması, doktorun imkansız denilen hastasını iyi etmesi ya da bir ressamın eserinin karşısına geçip bunu ben yaptım diye bakması gibi. İşte bu heyecan, o heyecan. Ben Engin Deniz. Kanalıma abone olmayı ve beni şu an ekranda gördüğünüz Instagram hesabımdan takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.